Selamünaleyküm arkadaşlar. Ot ilacına başladık bugün. Malumunuz biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bize de vardı ama gerekli makamlardan izin aldık biz. E, ot ilacı mecbur atmak zorundayız. Çiftçi evde kal kalamaz çünkü. Şu an makinemizi açıyoruz babamla. Makinemiz Üntar. altı yüz kiloluk pistonlu, kaldırıp indirmeli. Traktörümüz bildiğiniz üzere üç bin seksen beş. Dakara elli ile yetmiş gram arası Deva'nın Dagro ilacını atıyoruz. Sadece onu atıyoruz. Başka ilaçları atmıyoruz artık. Önceden Ester falan atıyorduk. Bıraktık onları.
Nerede toz ilacı atıyorduk.
Esterle toz ilacı atıyorduk. Baba toz ilacının adı neydi?
Ya Star, değişik değişik şeyler vardı işte. Bir sürü kullandık zamanında.
Bıraktık onları artık hepsini. Bir tane ilaç atıyoruz artık. elli ile yetmiş gram arası Dakara. Deva'nın Dagro ilacı. Otlarımız şöyle gözüktüğü gibi. Geldi otlar. Dün sokağa çıkma yasağına uyduk. Bugün de uyacaktık ama OTLARLA mücadele yapmamız lazım.
Sağ olsun devlet makamları izin verdi. Allah devlete zeval vermesin.
Devlet makamları sağ olsun izin verdi işte. Çarşamba günü yağış geliyor. Yağıştan önce yetiştirmemiz lazım. Bugün günlerden pazar. Bunu çekip çek, çeker çekmez bu videoyu paylaşacağım. Başka videolar da hazırladım ben size. Ama şehire gidip gelme sıkıntı bu aralar. Onun için bilgisayarda onlar paylaşamadım. Onları da paylaşacağım inşallah. Kaç metreydi baba makina?
Yaklaşık on iki metre olması lazım.
on iki metre.
yirmi beş meme olması lazım.
yirmi beş memeli on iki metre herhalde.
iki, dört, sekiz, on, on iki, on üç.
G P S falan olmadığı için göz kararı atıyoruz. Yani göz kararı değil, gittiğimiz izi biliyoruz. Yaklaşık yedi sekiz metre bu taraftan, yedi sekiz metre bu taraftan, yani on iki on üç metre arayla ilacı atıyoruz. Bazen babam atıyor, bazen ben atıyorum.
on metre.
on metre.
Zamanla G P S de alacağız inşallah. Zamanla G P S de alacağız inşallah.
G P S'i buna takmayız artık.
Niye tak niye takmayalım? Bu da beş vakit kullandığımız motor. Gerekirse iki yüz kırk da olsa takarsın. dört yüz seksen de olsa takarsın. Geleceksin mi Emrah?
Sen çalıştır, ben burada iyiyim.
Sen arkadan atan atmayana bak. Ben demin baktım. Epeysin temizledim. Evde temizleyemedik. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bundan önce bir yirmi iki dakika yer attık. Bakacağız bakalım makinede tıkalı falan filan varsa. Evde temizlemedik. Birden çıktık ilaca. Hani şu yasak falan gelir dedik. Atalım şu üç dört gün içinde hemen atmamız lazım ilacı. kırk beş öbür tarafta, öbür tarlanın başında. İlaca çok fazla yaklaşmıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü kokuyor. İlaca yaklaşırsan koronadan önce bu öldürür adamı. Kabinsiz traktörlerle atan arkadaşlara tavsiyemdir. Ya zaten onlar öyle yapardır da tülbent falan takın, maske takın. Bu ilaç insanın direkt ciğerlerine gidiyor çünkü. Kesteldere mevkiindeyiz. Şurası Beylikova. Burası yaklaşık altmış dakika olması lazım. Bu depo ona bu tarlaya yetmez çünkü yarısını at dedik. Bittikten sonra gidip tankerden şimdi dolduracağız, tankerde iki üç tarla ötesinde. Öyle işte, bizim işler böyle. İlacı attıktan sonra hemen Nadas'a başlarız. Kepir yerlerden başlarız, olan yerlerden. Sokağa çıkma yasağı olursa da gerekli makamlardan yine izin almak mecburiyetindeyiz. Çiftçinin evde kalması biraz zor. Çünkü çiftçi evde kalırsa üretim üretim olmaz. Üretim olmazsa şehirdeki insanlar ne yiyecek? Bu sene zor geçer. Onun için bizler çıkmak durumundayız. Zaten burada kalabalık yok, bir şey yok. Herkes tek başına çalışıyor.
Ekinlerimiz güzel çok şükür. Buraya yanlış hatırlamıyorsam Iveta ektik. Iveta. Bilenleriniz vardır. Flamuras seksen beşin gelişmiş tohumu bu. Iveta. Yaklaşık beş sezondur ekiyoruz bunu. Çok memnunuz. Güzel bir buğday. Kıraç bizim buralar. Dekara kötü senede iki yüz elli ile iyi senede de beş yüz kiloya kadar çıkıyor. Ortalama mesela bu sene orta bir yıl. Güzel bereket var, yağışlar falan. Bu sene de üç yüz elli dört yüz arası alırız inşallah. Ben öyle tahmin ediyorum. Yuvak çektik geçen buralara. Gübremizi attık. yirmi altılık nitrat attık. Böyle arkadaşlar. Ağır üçle geziyoruz. Vitesimiz üçüncü vitesin ağırı. Bu bilirsiniz bunları. Bazı yerlerde iki seriye düşüyoruz. Daha güzel videolar çekmeye çalışacağım sizlere. Daha YouTube camiasına yeni girdim ben. Instagram'da Genç Çiftçiler sayfam var. on bin kişilik. on bin kişi olduk. Sizlere güzel videolar çekmeye çalışacağım inşallah. Babam her zaman ilaç atarken tarlanın kenarından gidiyor ilk turda. Yandaki otları da öldürsün diye. Tazik güzel makinede. Arkadaşlar sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.